Olmuş sağlık çalışanları anısına sizlere bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'nı
E, Yoğun Bakım Hemşireliği Eğitim Sertifikasyon Programı çerçevesinde bugün inşallah dokuz kursiyerimiz eğitimlerine başlayacaklar. Tabii Alaaddin Bey'in dediği gibi Karadeniz bölgesinde bir ilçemizde, ilçe hastanesinde bu eğitimin düzenlenmiş olması hastanemiz ve bizim için çok anlamlı. Tabii biz Bafra Devlet Hastanemizi bir ilçe hastanesi olarak görmüyoruz. Tam teşekküllü bölgeye hizmet eden, yaklaşık üç yüz elli dört yüz bin kişiye hizmet eden bir hastanemiz. Tüm branşlarımız, e, her türlü hizmetini vermekte. Biz burayı her türlü bu hastanemizi, e, güçlendirme, e, çalışmalarını nitelikli hale getirme e, ve her türlü desteği sağlamakla mükellefiz ve de bunları sağlıyoruz. Şu anda hastanemiz günlük beş bin beş yüz altı bin civarında hasta karşılayan, e, ve bunlara hizmet eden bir, e, hastane konumunda. Ben buradan herkese teşekkür ediyorum buradaki çalışmalarından dolayı. Tabii, e, eğitim hepimiz için çok önemli. Nitelikli bir, e, eğitim sağlamak, e, nitelikli sağlık hizmeti sunabilmek hepimizin önceliği. Bugün burada yoğun bakımla ilgili bir eğitimden daha detaylı ve sertifikasyon sürecine girecek bir eğitimden, e, eğitime başlayacağız. Tabii bunun devamı gelecektir. E, diğer kurumlarımıza, diğer hastanelerimize de biz bu eğitimleri vermekteyiz. Yine Samsun Sağlık Müdürlüğü olarak, e, bu dönem on dokuz Mayıs Üniversitesi yapmış olduğumuz yüksek lisans, e, programları çerçevesinde yaklaşık iki yüz arkadaşımıza yüksek lisans, e, programına başlayacaklar. Bunun da devamı gelecek. Bu dört yıllık bir protokoldü. İnşallah bizler nitelikli, kaliteli, e, ve sertifikasyonlu, e, personellerimize hizmetlerimize devam edeceğiz. Buradan, e, bu hizmetlerin olması için emek sarf eden tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. E, depremle ilgili, e, arkadaşlarımız ilk dakikadan itibaren, e, çok hızlı bir şekilde organize olarak, e, çeşitli bölgelere gittiler. E, bildiğiniz gibi, e, sizin hastanenizde, Bafra Hastanemizde de, e, gönüllü arkadaşlarımız Adıyaman'a gittiler. Adıyaman Eğitim Araştırma Hastanesi'nin tüm sağlık hizmetlerini biz sürdürdük. Şu anda, e, Üçüncü ekibimiz Adıyaman'a gitti. Cumartesi günü bir değişim yaşadık. Toplamda geçen haftaya kadar altı yüz civarındaydı ama bu hafta yedi yüzü geçen e, personel sayımızla e, biz e, Adıyaman'a, başta Adıyaman olmak üzere Maraş'a, Malatya'ya, Hatay'a, Osmaniye'ye e, hizmetlerimizi götürdük ve gönüllülerimiz devam ediyorlar.
Bugün dokuz arkadaşımız bu kursa başlamış olacaklar. Bu bugün dokuz. Daha sonrasında bu sayı giderek artacak inşallah. Ve e, bu bir başlangıç ve bunun devamı da gelecek. Bunun arkasını bırakmayacağız. Burada bu konuda bunun yapılmasında öncelik sağlayan yine bizim kendi hastanemiz personelleriydi. Onlar geldiler. Dediler biz böyle bir şey yapmak istiyoruz. Ben onlara da bu bize bu imkanı açtıkları için ve biz de peşine gittik. İl Sağlık Müdürümüz olsun, Sağlık Müdürlüğümüz olsun bu konuda bizden desteklerini hiçbir zaman esirgemediler. Kursiyer arkadaşlarımız da buradalar. Ee, inşallah güzel bir kurs geçireceğiz. Beraber siz, bizler de aynı zamanda ilçe hastanesi olarak buradaki uzman hekimlerimiz ve bizler de dahil olmak üzere ben kendim de ders anlatacağım. Hem bilgilerimizi tazelemiş olacağız, hem de inşallah sizlere bir şeyler katmış olacağız.